Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Samsung Galaxy'nin katlanır üyelerindeki yeniliklere göz atacağız. Bu ön inceleme etkinliğindeki misafirlerimiz Samsung Galaxy Z Flip beş, Samsung Galaxy Z Fold beş, tabletlerimiz ve akıllı saatlerimiz de bulunuyor. Neler var ve ne gibi geliştirmeler bulunuyor? Gelin bunlara yakından bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Önümde de görmüş olduğunuz gibi bu ön inceleme etkinliğindeki yeni ürünler karşımda duruyor. Ben burada hemen bir Samsung Galaxy Z Flip beş ile başlamak istiyorum. Bu katlanır telefondaki en güzel yeniliklerinden birisi görmüş olduğunuz gibi aradaki buradaki boşluk giderilmiş. Yani tamamen düz bir şekilde katlanıyor. Bu yönü birçok kişinin de yine dikkatini çekecektir. Yani bu şekilde açıkken şu şekilde kapattığınızda düz bir şekilde kapanabiliyor. Yani bu aradaki boşluk yok edilmiş. Birinci yenilik bence bunu söyleyebilirim. Ayrıyeten telefonun kendisinde biliyorsunuz ki Samsung Galaxy Z Flip beşte büyük inovasyonlardan birisi, diğer markalardan ayrıştıran, diğer modellere göre biraz daha kullanıcısının ilgisini çeken olayı bu ön tarafındaki kapak ekran teknolojisi. Burada önceki Flip dörde göre ekranda büyütülmeler mevcut. Şu anda üç nokta dört inçlik bir ekran görüyoruz. Bu ekranla birlikte yapabileceklerimiz de arttırılmış. Yani sizlerin burada yapabileceğiniz, işte önceden neler vardı? Widget'lardan hava durumunu, saati, bildirimleri vesaire görebiliyordunuz. Gelen aramayı, çağrıyı kabul et, reddet gibi şeyleri yapabiliyordunuz. Bunda ise buradaki hem ekran büyürken ekranın yanında yapabileceğiniz uygulamalarda, işte örnek veriyorum bir Google haritaları burada görüntüleyebiliyorsunuz. YouTube, Netflix uygulamalarını yine bu ekran üzerinden kontrol edebilmeniz mümkün. Tabii ki de fotoğraf ve video çekmesini seven kullanıcılar için de yine bazı yenilikler de mevcut. Burada işte çekmiş olduğunuz görüntüyü artık daha büyük bir ekrandan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda çekmiş olduğunuz fotoğraf, videoyu o anda ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Yani çektiniz, çektikten sonra tekrar kapağı açmanıza gerek kalmıyor. Yine bu ekran üzerinden her şeyinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani bu yönleriyle çok güzel olmuş. Tabii ki de bazı kullanıcıların dikkatini çekecektir. Buradaki kamera dizilimi önceden dikine bir şekildeydi. Şimdi yatay bir konuma getirilmiş. Yani bu da ufak bir detay olarak da söyleyeyim. Çünkü ekrandaki bu alan arttırılması olayı da hani kameralardaki lenslerin yerlerini de biraz etkilemiş. Evet, buradaki ekran kısmından da bahsettikten sonra Telefonun kendisinin hani bu yapısal anlamındaki en büyük değişikliği ne dedik? Aradaki boşluk giderilmiş. E, tabii ki de buradaki menteşe daha da daraltılmış. Yani telefonlar komple, yani hem Fold serisi hem Flip serisi daha kibar bir hale gelmiş. Bu ağırlık olarak da yansımış, boyutları itibariyle de yani elinizde tuttuğunuzda hem kılıfla kullanabilirsiniz. Hatta bu yeni kapak tasarımıyla birlikte yeni kılıfları da var. Bunlar da çok hoş. Hatta onları da detaylarda da görüyorsunuz. Onlarla birlikte de çok güzel bir şekilde telefonunuzu hem koruyabilir hem de kullanırken de o dış görünümünü güzel bir hale getirebilirsiniz. Benim en sevdiğim yanlarından birisi bu telefonun yan çerçevelerin oldukça sağlam olması. Bu güçlendirilmiş alüminyum kasası özellikle hani işte böyle sürekli katlıyorsunuz, ediyorsunuz. Ya acaba başına bir şey gelir mi ya, telefon düştüğünde ne olacak, bir zarar görür mü gibi kafanızdaki soru işaretlerini gideriyor. Yani bu yönleriyle hani Samsung'un malzeme kalitesi olarak yüksek seviyede tutması gayet güzel oluyor. Ekran tarafına baktığımızda yine dinamik AMOLED bir ekran görüyoruz. Buradaki ekranımızla yine hani karşı taraftan baktığınızda yapabilecekleriniz hem Fold serisinde hem Flip serisinde oldukça fazla. Samsung'un kendi diğer ekosistem ürünlerini kullanıyorsanız da bunlarla uyumlu bir şekilde Samsung'un yazılımları birlikte çalışabiliyor. Böyle katlanır telefonların ekranı biraz daha büyük olduğu için ne yapabiliyorsunuz? Birden fazla pencereli uygulamaları ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. E, bu da işlevselliğini arttırıyor. Hani Samsung Galaxy Flip serisinin bu inovasyon anlamındaki tüm her şeyi maksimum şekilde kullanması birçok kullanıcının da bence hoşuna gidecektir. Evet, ekran tarafından bahsettik. Tasarımda bu telefonlarda, yani özellikle Flip beş özelinde söyleyeyim, Qualcomm Snapdragon sekiz Gen iki işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci ile birlikte de artık sizlere daha güçlü performanslı bir telefon vaat ediliyor. Ancak batarya tarafında herhangi bir geliştirme bulunmuyor. Kamera tarafında da aynı şekilde. Ancak zaten yapay zeka ile birlikte hem bu işlemcinin daha güçlü bir hale gelmesi, işlemcinin yapabileceklerinin fazla olması yapay zekadaki etkisini de güçlendiriyor. Yani siz kamera tarafındaki bu nightography gibi teknolojilerde yine onlar daha iyi bir şekilde çalışacak. Aynı zamanda oyun tarafında veya işte yapacağınız birden fazla uygulamayı aynı anda çalıştırma gibi olaylarda işlemci hiçbir şekilde sorun yaşamadan, donma takılma olmadan bu işlemlerin üstesinden gelebilecektir. Yani genel anlamıyla şöyle bir Flip beş için toparlayacak olursam da ben bayağı bir beğendim. Yani beni çok şaşırtan bir tasarım anlayışı oldu. Yani buradaki ekranı kullanmasını seven kişiler diyecek ki yani bu ekranın büyümesi gerçekten fark yaratmış. Özellikle de tasarım tarafında bu aradaki boşluğun kapatılmış olması bence en büyük yeniliklerden birisi. Flip beş tarafı bu şekilde. Şimdi biraz da Galaxy Z Fold beşe geçmek istiyorum. Aa, şunu da bahsetmeden geçmeyeyim. Bu telefonlarımız artık iki yüz elli altı gigabayt Temel kapasitesiyle birlikte geliyor. Yani yüz yirmi sekizlik versiyonları yok. iki yüz elli altılık olması da artık hani biliyorsunuz dört K videolar çekiyoruz. sekiz K'yı bile destekliyor telefon kamerası. Daha büyük dosya boyutlarına ulaştığımız için iki yüz elli altı olması bence artık yeni idealimiz, yeni normalimiz haline gelecek. Bu yönüyle de bence bunun sunuluyor olması da güzel olmuş. Galaxy Z Fold beşe geçtiğimizde de evet görmüş olduğunuz gibi, hatta benim yanımda Galaxy Z Fold dört de bulunuyor, bir önceki nesli. Yani görmüş olduğunuz gibi yani çok ufak tasarımsal farklılıkları var arasında. Mesela arka tasarımda flashları yer değiştiriyor. İşte kamera lenslerinin boyutları arasında bir farklar var. Ancak kendisinin en büyük bu ikisini elime aldığımda on gram daha hafifleşmiş ve yan menteşeleri daha dar bir hale gelmiş. Şu an sol elimde tutmuş olduğum Galaxy Z Fold beş yani daha kibar olduğunu ilk elime aldığımda bile hissettirebiliyor. Bu yönüyle de hani tasarımsal anlamda ilk başta zaten hemen sizi bir fark ettiriyor. Aynı zamanda Flip beşte olduğu gibi Fold beşte de bu aradaki boşluk yok edilmiş. Yani artık telefon hani siz kullanırken kalınlık olarak biraz daha daraldığı için ne yapıyor? Cebinize koyduğunuzda cepte işte fazla bir kabalık oluşturmuyor veya işte burada çantanıza koyduğunuzda orada fazla bir yer kaplamıyor. Bu kibar tasarım anlayışı kılıflarında da düşünülmüş. Yani siz bu Galaxy Z Fold beşi ne yapıyorsunuz? Kalemiyle kullanıyorsunuz. Önceki nesildeki kılıflarda kalem biraz daha dış taraftaydı. Biraz daha kalınlığını etkileyebiliyordu kalemi kullandığınızda. Ancak şimdiki yeni kılıfları da bu yeni tasarım anlayışına göre güncellemişler. Yani bakmış olduğunuzda hemen şuradan göstereyim. Buradaki bir kılıfı hemen şu şekilde taktığımızda görmüş olduğunuz gibi arka tarafında direkt bir şekilde kalem oradaki yuvada bulunuyor. Yani siz bu kılıfı satın aldığınızda kalem de beraberinde geliyor. Telefon şöyle tasarımında da bahsedebileceğim şeyleri yine hani bakmış olduğunuzda bu ekranda da aynı şekilde tüm işlemlerinizi tek bir telefon halinde de yapabilirsiniz veya çevirip iç ekranla da birlikte kullanmanız mümkün. Buradaki özellikleri yine kendisinde dinamik AMOLED bir ekran bulunuyor. Yapabilecekleriniz işte sizin işlevsellik anlamında dilerseniz burada pencere anlamında işte ne yapabiliyorsunuz? Bu pop-up pencerelerle birlikte yan pencerelerle birden fazla uygulamayı tek ekranda kontrol edebiliyorsunuz. En güzel yeniliklerden biri ise burada siz artık bu Galaxy Z Fold beşleri iki parmak aynı anda kullanabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, galeri tuşuna basılı tutarken bir anda ekranı kaydırabiliyorsunuz. Yani bu özelliklerin oluyor olması sizlerin hani işte bir WhatsApp'ta ya da başka bir not uygulamasında bir dosyayı sürüklerken hani tek elde ikisini bir anda ha- halledebiliyorsunuz. Bu özelliğinin sunuluyor olması yenilik anlamında güzel olmuş. Yani telefonun işlevselliği her bakımdan arttırılıyor. Bu yönleri güzel. Yine Galaxy Z Fold beşte de batarya ve pil tarafında herhangi bir gelişme yok. Ancak işlemci tarafında bunda da Qualcomm Snapdragon sekiz Gen iki bulunuyor.
Yani yine güçlü bir telefonla karşı karşıyayız. Siz bununla işte hani ne dedik, birden fazla işte uygulamayı işte üç pencereyi aynı anda açabiliyorsunuz vesaire. Bunun için de güçlü bir işlemci gerekiyor. İşte bu tarafta da Samsung'un bu güçlü bir işlemciyle kullanıcısına sunuyor olması bu tüm kafadaki soru işaretlerini giderebiliyor. Siz bunu da dilerseniz oyunda oynarsınız, istediğiniz oyunu, dilerseniz birçok projeyi aynı anda da kullanmanız da mümkün. Evet, performans tarafı da bu şekilde. Yani bahsedebileceğim şeylerden yazılımsal olarak da bu hani biraz daha Galaxy Z Fold beşin iç ekranındaki yapabilecekleriniz daha böyle bir bilgisayar ekranında yapabileceklerinizi andırıyor ya. Örnek veriyorum, WhatsApp tarafında ne oluyor? Bir WhatsApp web'de takılıyor musunuz gibi bir hissiyat oluyor. Yani sohbetler sol tarafta, mesaj kutusu sağ tarafta. Alt tarafta da görev çubuğunda oradaki uygulamaları görüyorsunuz. Burada artık normalde sekiz tane uygulama orada sığdırılabiliyordu. Artık son kullandığınız son dört uygulamayı da biraz daha kaydırarak oradan erişim sağlamanız da mümkün. Yani bu tarz geliştirmeler kullanıcıların her zaman birer, birer adım daha öne gittiğini hissettiriyor olmak bence biraz daha hani satın almayı düşünen kitleyi etkileyecektir. Bu yönleriyle oldukça beğendim. Yani yenilik tarafında Flip beş tarafındaki o ekran olayı gerçekten bambaşka bir seviyeye getirilmiş. Ancak ikisinde de o aradaki boşlukların katlanma olayındaki tamamen düz bir hale getiriliyor olması çok güzel ve güçlü işlemcilerle birlikte de bence çok fazla kendilerine söz ettirecek. Burada yine kısacası hemen şöyle bir saatlerinden bahsetmek istiyorum. Samsung Galaxy Watch'larda biliyorsunuz bunlarda da altı serisi tanıtılıyor. Burada altı serisinde ise bu beş serisinde ne vardı? Bir baz modeli vardı, bir de Pro modeli bulunuyordu. Bunlarda ise altı serisinde kendisinin normal bir altısı ve altı klasiği çıkacak. Yani Samsung Galaxy dörtteki o klasik olan hasreti kullanıcıların burada altı serisinde gideriliyor. Yani sizler bu altı serisinin klasik modellerini almak istediğinizde hem kırk üç hem de kırk yedilik kadranları ile birlikte satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki kendilerinin kordon kısımlarında da geliştirmeler var. İğneli kordondan artık klipsli hale dönüştürülmüş. Siz bunu dilerseniz hani bu şekilde kolayca değiştirebileceğiniz kendi kordonları haricinde yeni hasır kordonları da bulunuyor. Bu renkli halleriyle de tüm kombinlerinizle uyumlu bir şekilde de bu saatleri taşıyabiliyorsunuz yanınızda. Hani bu yönleriyle tamamen kullanıcılarının feedbacklerine dikkate alıp şeyler çıkartmaları güzel. beş serisinde Pro modeli devam ettirilecekmiş ancak altı serisinde Pro modeli bulunmuyor. Bunlarda da yine kırk ve kırk dörtlük şeklinde Samsung Galaxy Watch altılarda kullanıcıların beğenisine yakında sunulacak.
Evet, bu ön inceleme etkinliğinde bahsedebileceğim son cihazlar ise buradaki bizlerin tablet modelleri. Tablet tarafında da Samsung Galaxy S dokuz, S dokuz Plus ve S dokuz Ultra olarak yeni modellerimiz var. Artık biliyorsunuz ki birçok kişi bu tabletleri kendi eğitim hayatı için kullanabiliyor, iş hayatı için adapte edebiliyor. Yani yapabileceğiniz birçok alanda güçlü bir işlemciyle geliyor olması yine sizlerin burada satın alırken ki burada hani ben bunu uzun bir sürede kullanabileyim, İşte bunlarda ben kullanırken donma takılma yaşamayayım gibi bir kafanızdaki tüm soru işaretlerini giderebiliyor. Aynı zamanda ekran tarafında dinamik AMOLED bir ekranla geliyor. Dinamik AMOLED iki X. Yani bu da geliştirmeler esasında bence hani tabletlerin konumunu biraz daha güçlendiriyor. Zaten buradaki önceki modellerinde Tab S sekiz Ultra, Tab S sekiz gibi modeller zaten adından sıkça söz ettirmişti. Ancak S dokuz serisinde S dokuz Ultra, S dokuz Plus'taki bu hem işlemci hem de ekran tarafındaki bu yenilikler bence kendisinin konumunu daha da arttırarak biraz daha güçlü bir hale gelecektir. Yani tablet tarafında da yine bataryalarında arttırmalar mevcut. Batarya tarafında da tabletlerimizde S dokuzda sekiz bin dört yüz mAh, S dokuz Plus'ta on bin doksan mAh ve S dokuz Ultra'da ise on bir bin iki yüz mAh şeklinde burada bataryalarında geliştirmeler var. Yani uzun süreli bataryalarıyla da siz dilediğiniz etkinliği rahatça yapabiliyorsunuz. Yani bu yönüyle ben bu ön inceleme etkinliğinde çok bayıldığım ürünler oldu. Açıkçası şöyle bir genel olarak toparlayacak olursam da hani şöyle bir hepsine baktığımda hani burada Samsung sadece cihazlara önem vermemiş. Aynı zamanda cihazların yanında kullanabileceğiniz kılıflara kadar burada her şeyini düşünmüş. Yani tüm o inovasyonlarda işte önceki neslindeki yaptığı hataları veya önceki neslindeki gelen feedbackleri değerlendirerek bunun üzerine daha da koymuş. Bu yönüyle çok hoşuma gitti. Flip beş özelinde bu kapak ekranının büyümesi ve oradaki yapabileceklerinizin çok artmış olması bu yönleriyle bence zaten tasarımsal anlamda büyük bir inovasyon bu katlanır telefonlar ve bu arka kapak ekranının büyümüş olması, yapabileceklerinizin artırılmış olması çok bambaşka bir olay haline geliyor. Fold beş tarafında da yine daha kibar bir hale getirilmiş olması, cebinizde taşırken, yanınızda taşırken ki o hafifliği bence yine burada da sizlerin hissedebileceği bir olay. Aynı zamanda ikisinin de güçlü işlemcilerle geliyor olması güzel bir özellik olmuş. Saat tarafında bu işte Samsung Galaxy Watch altının hem klasik modelle geliyor olması, diğer Watch dörtteki o beklentilerin artık Watch altı ile birlikte daha güncel bir şekilde de kullanabileceğiniz haline geliyor. Yani bu yüzden bu yeniliklerin olması çok beğenim kazandı. Tablet tarafında daha güçlü modeller görüyor olmak sevindirici. Yani genel olarak ben buradaki Samsung Galaxy'nin yeni ürünlerindeki ön inceleme etkinliğine bayıldım. Yani bu yüzden de sizlerle paylaşabileceklerim bu şekilde. Daha detaylı incelemelerini de ürünler kanalımıza geldikçe hem oyun testlerini gerçekleştiririz, kamera testleri, işte tasarımsal tüm detaylarını inebileceğimiz detaylı incelemelerini yine ürünler geldikçe kanalımızda da paylaşacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.